Herkese selamlar. Son zamanlarda biraz değişik ve kapsamlı bir alışveriş yaptım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim ve göstermek istedim. Ee, giyimden kokulara, işte bir, birkaç tane de takı ve makyaj malzemeleri var. Hatta bir tane bornoz bile aldım. Onun hepsini sizlerle beraber açacağız. Yani bir kutu açılımı gibi düşünebilirsiniz. Eş zamanlı olarak Reels da çekiyorum. O yüzden kameraya bazen açım, e, yani size bakmıyor olabilirim. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Ee, değişik alışveriş oldu. Yani birazcık kışlık bir yatırım yaptım. Birazcık mevsimlik. Yani hepsini beraber sizlerle paylaşacağız. Ama önce biraz böyle önümü açmam lazım. Penti'den başlamak istiyorum. Ee, bildiğiniz gibi Penti bu ay e, pijamalarda iki alana bir bedava kampanyası yaptı. Ben de ondan yararlandım. Hatta bir tane pijamayı kardeşime hediye ettim. O yüzden şu anda onu göremeyeceksiniz ama çok güzel, dokusu yumuş yumuş bir pijamayı sizlerle gö- sizlere göstermek istiyorum. Ee, üzerinde Apple Pancake yazıyor. Böyle sanki bir, bir pancake yapıyormuşsunuz, onun tarifleri yer alıyor gibi. Dokusu çok güzel ve e, üzerinde sıcak tutan, yani ekstra sıcak tutan bir kumaşı olduğu söyleniyor. Üst kısmı böyle. Şunu köşeye alayım. Pijamanın altı da böyle. Yine aynı kumaştan. Böyle tiril tiril, yani üzerine giydiğinizde varlığıyla yokluğu bir olan bir kumaş. Paça kısımlarında da şöyle lastikleri var. Kış aylarında bu çok güzel oluyor. Aşağıdan soğuk girmiyor. Böylece sıcacık kalıyorsunuz. Sonra benim çok uzun zamandır istediğim, daha doğrusu çeyizimi yaparken de aslında bu bunu atlamışım, yani almamışım. Osman'a da almamışım, kendime de almamışım. Bir bornozum yoktu arkadaşlar. Yani tabii ki çok güzel banyo havlularım vardı ama insan bir kış aylarında özellikle bu bornoza kesinlikle bir ihtiyaç duyuyor. Karacahome'dan şöyle, bunu da bu arada Hepsiburada'dan aldım. S ve M beden e, ya da daha doğrusu bedeni S M olan bir bornoz satın aldım. Bunun da dokusu çok güzel, yüzde yüz pamuk ve bence e, fiyatı da çok uygundu. Hepsinin bu arada linklerini açıklamalar kutusunda aşağıda size bırakıyor olacağım. Hatta bu bornozun L bedeniyle, yani daha doğrusu M L bedeniyle arasında çok fazla fiyat farkı vardı. Artık bilmiyorum stok sonu muydu, sezon sonu muydu? Şöyle göstereyim. Çift taraflı. Bir tarafında böyle pembe desenleri olan, diğeri daha böyle düz turuncu. E, halter yaka, yani herhangi bir kapşonu yok. Ben zaten başka bir banyo havlusu saçım için kullandığım için bir e, şey istemedim. Kapşon istemedim. Arkası da dümdüz turuncu olan bir renk. Gerçekten e, kumaşı kalitesi çok güzel. Karaca'ya bakabilirsiniz bunun için. Fiyatı da çok uygundu. Bu arada bu alışverişime geçmeden önce gördüğünüz gibi sizi yeni arka planımla selamlıyorum. Bu evde gerçekten taşındığımızdan beri kendi el emeğimle yaptığım, böyle çok özenerek özenerek üzerine titrediğim bir değişim videosu oldu. Bununla alakalı videoda kanalımda bulabilirsiniz. Şu tarafta sizi, sizinle paylaşıyor olacağım. Ee, bu duvardaki desenler kesinlikle arkadaşlar duvar kağıdı değil. Kendi el emeğimiz. Hepsini biz beraber çizdik.
E, zaten videoda göreceksiniz. Şimdiden arkadaşlarıma da tekrardan teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim Oysho'dan yaptığım alışverişe. Arkadaşlar Oysho'dan şöyle yumuş yumuş çok güzel bir ceket aldım. Gerçekten kalitesi, dokusu ve üzer-, üzerinizdeki duruşu çok güzel. Şöyle alt kısmı, yani bel kısmı lastikli. Önünde iki tane cebi var klasik. Ve, e, benim çok ilginç, ilgincime giden şeylerinden bir tanesi de düğme kısmı oldu. Yani düğme klasik düğmelerden değil de böyle sanki metal birbirinin içine giren böyle çıt çıt yapan düğmelerden. E, biliyorsunuz Oysho bir tık pahalı bir marka. Yani Inditex grubunun pahalı markalarından bir tanesi. Ama kalitesi gerçekten ömürlük boyu ve bunu da bildiğiniz hani çok yani karda kışta bile giyip eksi onlara kadar sizi sıcak tutacağını taahhüt ediyor. O yüzden dikkatimi çekti. Almak istedim. Şimdi gelelim Zara'dan aldıklarıma. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Şimdi Zara'dan, e, bu arada bu kıyafetleri Zişan neden üzerine deneme, deneyerek göstermiyorsun diyebilirsiniz. Ya hepsini açıkçası hani deneyerek göstermek istemedim. E, çünkü tam böyle alışveriş dönemindeyiz. Biliyorsunuz ki Black Friday de yaklaşmak üzere. Hani birazcık hızlıca size videoyu aktarmak ve e, alışveriş yapacakları fikir olsun istedim. E, Zara'dan aslında çok e, birkaç parça aldım. Bunların bazıları indirimdeydi, bazıları sezondaydı. Öncelikle şu siyah e, mini boy elbiseden bahsedeceğim. Yani elbise bilmiyorum kadraja sığıyor mu boyu ama e, birazcık dizin üstünde şu sol tarafında drapeleri olan böyle uzun kollu, boynu şöyle yuvarlak, daha doğrusu bisiklet yaka. Ben bunu arkadaşlar bu arada L beden aldım. E, vücudunuzu böyle birebir sar, sarıyor desem yalan olur ama bel çıkıntınızı, oyuntunuzu çok güzel e, sa- gösteriyor, sağlıyor, ön plana çıkartıyor. Ayrıca buradaki drapelerin olması da e, karın bölgenizde olan hani fazla yağları, fazla kiloları kamufle ediyor. Fiyatı da uygundu. Hani önümüzde yılbaşı, e, şirket etkinlikleri olur, yılbaşı etkinlikleri olur. Orada giyerek, giyeceğimi hayal ederek aldım. De şöyle, bunu bu arada indirimden aldım. Şöyle crop bir gömlek aldım arkadaşlar. Klasik düz çizgili, e, sezonu hiç geçmeyecek. Her şey kotlarla olur, siyah kotlarla olur, eteklerle olur. E, üzerine, yani daha doğrusu içine herhangi bir body giyerek, body ya da iç çamaşırınızı giyerek kullanabilirsiniz. Burada dikkatinizi çeker kol kısmı, yani şu manşetleri biraz böyle kalın. Yani kalın ve ım, bol. Daha doğrusu üzerinizde giydiğinizde biraz böyle şey durabiliyor. Hani e, dar ve yukarı çekebileceğiniz bir manşet yok ama çok tarz, çok güzel, günlük kurtarıcı parça. İşe de giyebilirsiniz. Günlük hayatınızda da taytların üzerine bile bu arada giyenler var. Çok güzel duruyor parçamda. Şu gördüğünüz pantolon oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, yine kadraja sığmayabilir ama bu pantolonu da ben yine sizle kodunu paylaşırım. Ee, dediğiniz, e, şu şekilde paçaları zaten oversize bir bollukta, direkt üst bacağınızdan itibaren genişleyen pantolonlardan bir tanesi bu. Ee, ben açıkçası hani çok şey yaptım, beğendim duruşunu üzerimdeki hani, e, kombinleyebileceğim parçalardan bir tanesiydi. Bu zayıflamadan önce bu arada sanırım bir tane siyah bir pantolon vardı ama o artık hani dar paçaydı ve e, nasıl söyleyeyim, artık hani üzerine hani giydiğinizde rengi falan solmuştu. Böyle grili siyahlı bir pantolona ihtiyacım vardı. Bu arada bu pantolonu hani kırk beden aldım. E, normalde otuz sekiz giyiyorum ama bu kalıp arkadaşlar hani nasıl söyleyeyim <laughs> nefes kesen kalıplardan asla esnemeyeceğini düşündüğüm için e, yorumlara da biraz bakarak bir beden büyük aldım. Azıcık kameranın açısını değiştirmek istiyorum çünkü ufak parçaları size göstereceğim. Sizlerle beraber kendimin satın almadığı bana hediye gelen iki tane parçadan bahsedeceğim. Bir tanesi oda kokusu, bir tanesi de mum. Ama bunlar gerçekten daha önce hani Evidea mağazasına gidip gidip kokladım. Alsam mı almasam mı kararsız kaldım. İki kokudan birisiydi. Ee, önce Rakle'nin böyle sandal ve e, odun kokusu, odun kokulu mumunu göstereceğim. Gerçekten paketlemesi yani çok e, hoşuma gitti. Hediye alan kişiye de şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Böyle çok güzel bir mum. Yani mum, mumluğunun kendisi de çok şık. E, salonumda da güzel duracağını düşünüyorum. Bir tane de böyle bir oda kokusu var. Bu portakal ve yasmin kokulu. Bunun da gerçekten paketlemesi e, Atelier Rebul'un e, şeyine benziyor. Paketlemesine benziyor. Siyah koku çubuklarımız var. Parfümün kendisi de, daha doğrusu oda kokusunun kendisi de şu şekilde. Böyle amber bir şişeye koymuşlar. Gerçekten keşke kokusunu size gösterebilsem. Bu da çok hoş ve güzel, benim beğendiğim bir koku. Yaptığım alışverişler var burada. üç tane kargo. Bunları da sizinle beraber açabilmek için sabrettim. Bir yerde biriktirdim. Aslında çok bir şey değil ama e, Lucky Charm diye bir e, mağaza var arkadaşlar. Ben bu sayfayı Instagram'dan bulmuştum. E, takip ettiğim bir influencer olan Ceren Ceylan'ın önerisiyle, daha doğrusu markayla tanıştım. E, çok fazla belki dikkatinizi çekiyordur. Hani e, Pandora'm hariç ben genelde çok fazla altın takı kullanıyorum. Alyansım bir tek e, altın. E, bundan kaynaklı hani artık birazcık e, yüzüklerimde de altın e, dokunuşlar istediğim için bir tane yüzük aldım. Hani markayı önce bir tanıyayım, bir bakayım diye. Bakalım nasıl çıkacak. Kalitesi çok güzel diyorlardı. Çelik olduğu için kararma yapmıyorlardı. Ve kutusu şu şekilde, içinden tabii ki bir not çıktı. Teşekkür ederiz. Aramıza hoş geldin ve görüşlerin bizim için değerli diye. Çok zarif. Yüzüğümüz burada. Aa, çok güzel. Bir tane de şöyle hediye bileklik göndermişler. Şans bilekliği. Şöyle.
Ve yüzüğümüz, hemen açıyorum. Yorumlarda e, çok fazla daralıp ya da büyümediği söylenmişti. Ama şimdi bakacağız. Ay çok güzel oldu. Tam parmağıma göre oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Parlaklığı çok güzel ama hatta alyansından daha parlak. Yani çok böyle sahte de durmuyor. Ama yorumlara katılıyorum. Bence bu çok fazla daraltılıp, yani tabii ki şurada bir boşluk yapmışlar ama çok fazla daraltılıp büyütülebilen bir model değil. Ama güzel, beğendim. Markanın başka takılarını da ileride alabilirim. Gelelim benim makyajda gördüğünüz gibi birkaç video çektik sizinle beraber. Ee, genelde makyajlarımda ben arkadaşlar dudak kalemi kullanmıyorum. Ferzan çok fazla kullanıyor ve ben kullanmadığım için bana çok kızıyor. Haklı da, yani çok fazla çerçeveleyimi sevmiyorum ama bu kalem, bu dudak kalemi şimdi size göstereceğim. Çok çok popüler. Yani herkesin bu kalemi kullanıp da beğenmeyen yok diyorlardı. Hızlı bu arada kar, bu arada bu üç siparişimi hepsi buradan aldım. Hepsi burada gerçekten e, çok hızlı getirdi. Şöyle Emily'nin iki yüz üçtü galiba. Aynen. Şöyle Emily'nin, inşallah görünüyordur, iki yüz üç numaralı dudak kalemi. Ben bunu da açacağım. Rengini size swatchlamak istedim. Gerçekten e, her rujla olabilecek, yani tam böyle dudak rengi diyorlar. Her rujla olan bir kalemmiş. E, yani MAC'e muadil diyorlardı. Şöyle göstereyim. Ay, yumuşaklığı çok güzel. Benim muhtemelen e, bütün rujlarımla olabilecek bir renk. Çünkü hani beyaz tenli olduğum için dudakta hani dudağım ön plana çıkması için çerçevelemem gerekiyor diye düşünüyorum. Bu da böyle bir alışverişimdi. Ekim ayında Görkito'nun bir kampanyası oldu arkadaşlar. İnşallah siz de yakalayabilmişsinizdir. Aldığınız herhangi bir Görkito ürününe sünger hediyeydi. Yani zaten süngeri benim favorilerimdeydi. Ferzan yine kullanıyordu. O da bana hani almamı önermişti. Böyle bir kampanya varken açıkçası yakalamak istedim. Ay çok güzel. Bir tane de şöyle anti-aging e, sanırım serum galiba. Aynen. Bir tane şöyle anti-aging serumu yollamışlar. Tester'ı çok hoş. İşte bu. Herkesin öve öve bitiremediği Görkito'nun süngeri. Bakalım yumuşaklığı nasıl? Arkadaşlar gerçekten bayağı yumuşakmış. Ve e, bunu zaten ıslatarak kullanmamız gerekiyor. Islatıldığı zaman hacmi daha da büyüyor. Daha çok büyüyor ve yumuşaklığı da artıyor. Gerçekten çok güzel. Bunu da mutlaka sizinle beraber deneyimleyeceğim. Ve e, benim aldığım tabii ki asıl ürün şöyle Görkito'nun bir lip gloss'u. Bunu da şeftali rengi iki yüz on Peach rengini almışım. Daha böyle şeftali tonlarında hoş bir rengi olduğunu düşünüyorum. Bu arada ilk defa Görkito'dan alışveriş yapıyorum. Ee, ürünlerinin kalitesi hani çok gerçekten meşhur, güzel bir marka olduğu söyleniyor. Ben de deneyimleyeceğim. Sizlerle beraber fikirlerimi paylaşacağım. Hemen şöyle açalım.
Hmm, gerçekten rengi çok güzel. Yapısı çok fazla böyle, e, böyle yapış yapış bir görüntü bırakmadığı söyleniyor. Hemen bunu da swatchlıyorum. Ay, gerçekten arkadaşlar kokusu bile çok güzel ve tam peach, yani böyle, e, şeftali ama çok hoş bir rengi var. Şöyle göstereyim. Gerçekten bunu da çok beğendim. Evet, geldik videomuzun sonuna. Alışverişim bu kadardı. Ee, alışverişlerimi yaptıkça, memnun kaldığım ürünler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz, videomu beğendiyseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Abone olmayı, abone tuşuna basmayı ve zili bildirimi açmayı unutmayın. Çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.